Ufak tefek e, rötuşlar kaldı. Yani toparlayıp testlerini yaptık zaten, e, orada donanım şeyleri var.
Buraya e, almak için bir plan yaptık. E, şimdi pazartesi itibariyle söküp
Ama bu bambaşka bir moral verecek bir iş yani, anlatabiliyor muyum? Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası ve borsamızın da gayretleriyle bu tesisi kiraladık. Bu tesisin bizim havacılık yapısalları imalat altyapısını oluşturmak üzere yaklaşık üç aydır burada müteahhitimiz çalışıyor. Aşağı yukarı sona geldik. İnşallah kısmet olursa aralık ayı başlarında, aralık ayının ilk haftasında bu tesisteki bu inşai faaliyetleri tamamlayıp buraya öncelikli olarak iki tane makinamızı, cihazımızı TUSAŞ'tan e, sökerek diyeyim daha doğrusu, buradan alarak Ankara'dan buraya getireceğiz. Burada kuracağız ve burada konuşlandıracağımız cihazların, makinalarında e, siparişleri verildi. Onlar da gelmek üzere, onların ihracatla ilgili işlemleri tamamlanıyor. Kısmet olursa onları da peyderpey buraya, buraya konuşlandırmış olacağız. Bu tesis tabii bizim ihtiyacımıza yetecek bir tesis değil. Ee, bunun daha da büyütülmesi gerekiyor. İlk başta geliriz, birkaç sene sonra, beş on sene sonra gideriz gibi bir düşünce oluşmuştu. Fakat görüyorum ki buraya yapılan altyapılar buradan gitmeyin diyor. Daha tesisi inşallah faaliyete geçirdiğimizde öyle sanıyorum bize kimse buradan gidin demeyecektir. Demeyen kimse git demezse Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanımız kısmet olursa burada devam etmeyi planlıyoruz. İnşallah. Burası istihdam için çok önemli bir altyapı oluşturacak. Ee, ilk etapta burada elli kişi kadarlık bir çalışanımız olacak inşallah. Bunların içinde beş tane mühendis, ağırlıklı olarak teknisyen ve yardımcı hizmetli personelimiz olacak. Ama Kahramanmaraş'taki tesisimiz devreye girerse sayının beş yüzlere kadar çıkacağını düşünüyoruz. Ne katacak? İstihdam katıyor. Başka ne katıyor? İleri teknoloji üretim altyapısını getirmiş oluyoruz. Kahramanmaraş eğer buradaki know-how'u kullanırsa, sanayiciler işbirliğiyle kullanırsak Türkiye'de önemli bir havacılık merkezine dönüştürebiliriz burayı el birliğiyle. Buna da ülkemizin ihtiyacı var, TUSAŞ'ın ihtiyacı var. Toplantı vardı. Orada catering ekibi geldi. İşte bize şey hazırlıyorlardı. Masaları hazırlıyorlar.
Onlarca e, fabrika kurduk bu, bugüne kadar ama e, bu kadar heyecanlanmamıştık. E, yatırımla beraber Türkoğlu'nda da büyütmek istiyoruz. İnşallah e, ilk başladığımızda üç beş yıllık bura geçiciydi ama şu anda Kendisinden aldığımız sözle kalıcı olacak. Burada teknik elemanların yetişmesinde, uzman elemanların yetişmesinde, özellikle de Türkiye'nin gururu olan bu yerli savunma sanayinin haritada Türkoğlu ilçesinden çıkmasından biz de vesile olduğumuz için gururluyuz.